Mustafa Kemal Sabiha Sultan'a gerçekten talip olmuş muydu? Aile arasında bu konuşulur muydu?
Konuşulduğunu duydum, evet.
Olmuş mu talip?
Talip şöyle hocam, yüz yüze değil de yani aracı vasıtasıyla.
Ama bu izdivaç gerçekleşmiyor.
Yani o zaman zaten bütün izdivaçlar öyleydi. Gidip de kıza bir oğlan yüz yüze sormazdı.
Sonra ne oldu?
İşte Sabiha Sultan asıl sonradan evlendiği Ömer Faruk Efendi'ye, ki son halifenin oğlu, ona çok aşıktı.
Oğlu.
Onun için o istemedi. Yani Faruk amcayla evlenmek istedi.
İzdivaç olsaydı nasıl olurdu filan gibi konuşuldu mu aile içinde?
Şaka olarak söylendi, evet. Mesela anneme hatırlıyorum dedi.
Ne diyordu?
Dedi ki ya bu adamla evleniydin dedi, bütün bu problemler yaşamazdık dedi. <laughs> Yani öyle bir lafı vardı ama yani yarı şaka, evet.
Şaka. Tabii ki şaka.